Cümleten selamünaleyküm. <clears throat> TVS RAİDER 125. Bu videomuzda servisinden motorun nasıl bir şey olduğunu size söyleyeceğim. Başlıyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Boş yapmayalım. 10 numara motor. Göründüğü gibi tipi bana göre 10 numara. Yani çok güzel duruyor 125 cc bir motora göre. GBS fren sistemi. Yani şöyle göstereyim. Ondan sonra ne diyorlar lan? Marş dinamosuz çalıştırma. Ona iyi veya kötü diyemiyorum. Bana göre kötü bir şey. Arızası zor bulunuyor. Kafana göre konuşuyorum da nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum aslında. Ona bir şey diyemem. Kampanya fren sistemi normal, onun bir şey yok. Şu Hindistanlılarda kapalılar çarşafı şeye eteğe girmesin diye olan bir şey. Eksi olarak da koruma diyeceğim. Güzel bir şey. İstersen sök, istersen de işe yarar mı? Yarar. Debriyaj zaten yumuşak. Ses geçişleri de güzel, sesi de güzel, renkleri de güzel. Hindistan malı kaliteli de. Ekonomik mod, power mod. Bunların fazla fark edeceğini düşünmüyorum. Çünkü 125 cc motorda ne olacak? Gösteriş olmuş biraz. Ondan sonra YBR gibi şanzıman değilmiş. Normal şanzıman. Benellilerde de şanzıman solda. YBR gibi. Koruma demiri hiç yoktan iyidir. Tam daha ne koysun. Ondan sonra başka neye gelelim? Dişlisi kaç lan bunun? Dişlisi kaç diyor? 46. 46 da eşek gibi olmuş ama idare eder. Yola gider hocam motor. İstediğin yere gider. Başka neye kaldı? Driftle bok yemiş ya. Ciddi diyorum. Satılık motor 2024 model. Ben desek numarayı göstermeyeyim. Neyi var başka? Motorun göstergesi de güzel ya. Lan ben bundan alacaktım. YBR aldım. Daha iyi diye. Motor iyi, hoş da. Şimdi eski olunca bok oluyor. Bundan sonra büyük konuşmayayım ama eski de olsa isterse şey olsun amına. Japon'dan daha kaliteli yok ama ondan daha kaliteli olsun daha almayacağım. Allah korusun. Çift ayakçı var, yan ayakçı var. Şunu eğmiş herhalde kavattan. Eğmiş mi bunu? Orijinal böyle değildir lan herhalde. Yok, orijinal öyle. Allah Allah. Bakayım. Orijinal harbiden de öyle. Ayak oturuşuna da geliyor. Lastiklerimiz idare eder. Lastiğin kaç olduğunu bilmiyorum ama. Dur bakalım, lastiğin markası ne? Ya gene de ne olursa olsun boktan bir lastik. Dubleks işte.
Orijinal lastiği Yamaha'da da yani kötü oluyor. Hiçbirinde güzel olmuyor. Aldığım bir motora para harcayacaksın. Sıfır motor zaten hiç önermem ben. İkinci el al, keyfine bak. Yani temiz olsun. Ama şimdi şöyle 500'de 1000'de kardeş şöyle. Sen yarım kilometrenin telini çek. Sür gitsin. Öyle kurye motoru çok var benim tanıdığım. Boş iş onlar. Evet. Kapanışı yapalım. 10 numara motor. Parayı basacağım, bunu alacağım. Drift'teymiş şeymiş hikaye. Alın bunu gitsin hocam. Ne var bunun? Beyaz. Beyaz yok lan. Siyah var, kırmızısı var, moru var. Mor da çok saçma şimdi. Bunun bana göre tek güzel rengi kırmızı. Siyah da çok sade duruyor. Başka renk seçenekleri gelmeli. Harici güzel. Hadi Allah'a emanet.